Selamünaleyküm arkadaşlar. Motorun altına bir bakayım dediydim. Allah'tan da bakmışsın. Bakın bu motoru tutan Bozo elleme. Motoru tutan demir. Önceki motor ufaktı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakın burası şu demir yukarıdan kaynaktan kırılmış, düşmüş. Allah'tan baktım arkadaşlar. Yoksa vallahi şurada kırılaydı. Ee, giderken motor yere düşerdi herhalde. Anam vallahi bak arkadaşlar, şuna bakın. Şu, şu profil yukarıdan kaynaktan kırılmış. Tam şurada kaynaklıydı, aşağıya düşmüş arkadaşlar. Motoru sadece arkada ufak bir yer tutuyor. Hele diyorum vites mites biri kasılma masılma oldu diyorum. Bakın vitesin orası da kırılmış. Ee, ulan dedim çok şükür. Vallahi buna binlerce şükür arkadaşlar. İlla iyi ki baktım vallahi ya. Ana. Yoksa sıkıntıydı. Anam yine uykuya daldı. <laughs> Uyuyor sıcakta. Bozo Paşa ileride. Şimdi burayı sağlamlaştırıyorum arkadaşlar. Ee, buradan kaynatacağım. Bir. Bir de şu yanlardan yine e, kaynatma yapacağım. Şu, çok sıkıntı arkadaşlar, verilmiş bir sada, sadakamız varmış gerçekten. Yani bura düşmüş. Bu tarafta şu kulaklar, bir de şurası tutuyor. Yani o da zamanla bakmasaydık zamanla zamanla düşebilirdi. Allah göstermesin motor. Ee, bakın burada vitesin şeyi de kırılmış. Bak. Orası hele diyorum vites bir kasıyordu. Çok şükür vallahi iyi ki gördük arkadaşlar. Çok, yoksa sıkıntıydı yani.
Ben
Ana dua et dua.
uyumuşsun okurum, ayet okurum oğlum Allah'ın izniyle.
Ee, <laughs> Allah razı olsun ana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi bak.
altı bin altı yüz altmış altı ayet. Sağında, solunda, arabayın, kendin yanında Ya Rabbi.
Anam okuyor.
Amin.
Bozo. Arkadaşlar size üzücü bir haberim var. Ee, canavarı veren kişinin e, babası kızmış. Çünkü canavarı çok seviyormuş arkadaşlar. Ee, niye verdin? Beslemiyorsan e, benim evime getir diye. Ee, tekrardan canavarı teslim edeceğiz arkadaşlar. Nasipte kısmette bu varmış. Yapacak bir şey yok. Ee, babasıyla kötü olmasını istemem. Ne kadar da olsa. Şimdi götürüyorum.
Evet, canavarı teslim ettim arkadaşlar. Birazdan yerine bağlayacağız. Yapacak bir şey yok. Ee, adam da bir yerde haklı. Sevdiği bir köpek. Yavruluktan büyütmüşler. Ee, devamlı gidip gelip yiyecek getiriyormuş. Bir de bakmış ki köpek yok. <laughs> Kızmış biraz. Ben de zor durumda kalmasınlar diye tekrardan veriyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi nasip olsaydı dururdu zaten. Canavar gel gel gel. Gel canavar. Gel. Gel. Canavar, seninle tanıştığımıza memnun olduk oğlum. <laughs> Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu burada da durmayacak. Ee, gidecek. Çünkü babası götürecek. Yapacak bir şey yok. Baba iş. Aferin sana.